Başlama.
Evet. Aslında bu göstermiş olduğumuz portala giriş yaparak vatan ve kayıt içi bu faaliyetleri gerçekleştirmenin önemini bir kez daha görmüş oluyoruz.
Evet.
Burada direkt vatandaş TC'si ve E-Devlet şifresiyle kimliğini devlet yetkilileri tarafından erişilebilir olacak. Dolayısıyla kayıt dışılık bu anlamda önemli. Evet, EİDS sistemine girmek için bu şekilde Google'a yazıyoruz ve zaten türkiye.gov.tr'den bir sayfaya yönlendiriyor. Buradan kimlik doğrulama vasıtasıyla TC kimliğimizi ve E-Devlet şifremizi girdiğimizde portal bizi karşılayacak. Dolayısıyla tüm bu mevzuat çalışmaları kapsamında elektronik
Dur, dur, dur.
ilan Eylül'den itibaren elektronik ilan doğrulama sistemi ile ilgili mevzuat yürürlüğe girdi. Tabii bu mevzuatın ana uygulaması 1 Ocak 2025'ten itibaren gündeme gelecek. Sistem hazırlıkları o zamana kadar sürecek. Ancak ilk bakışta kanuni olarak belirtmemiz gereken bazı hususlar var. Elektronik ilan doğrulama sistemiyle taşınmazlarını satış yetkisi vermek için vatandaşlar bir gayrimenkul danışmanı, yani emlakçıyı yetkilendirebilecek. Bu yetkilendirme E-Devlet ve devletin belirlemiş olduğu portal üzerinden gerçekleştirilecek. Burada önemli olan ilgili emlakçının yetki belgesinin ticaret il müdürlüklerinden temin etmiş olduğu yetki belgesinin bulunması önemli. Sadece yetki belgesi bulunan emlakçılara bu elektronik ilan doğrulama sistemi kapsamında yetki verilmesi söz konusu olacak. Bundan sonraki süreçte tabii bu durum vatandaşları, yani konutunu satmak isteyen veya konut satın almak isteyen vatandaşları koruyacak. Şöyle ki yetki belgesi olmayan emlakçılar işlem gerçekleştiremeyeceği ve çok büyük idari yaptırımlara tabi olacağı için piyasadaki fiyat manipülasyonlarının, fiyat artırım veya azaltımlarının yahut bazı spekülatif eylemlerin bu kapsamda denetim altına alınacağı öngörülüyor. Bu sistemle baktığımız zaman aslında piyasada çokça kez ayaklı emlakçı olarak tabir edilen kayıt dışı emlak ve taşınmaz ticareti gerçekleştirilen kişilerin bu sistem altında denetim altına tabi tutulması ve gerçekleştirilecek tüm emlak komisyonculuk, gayrimenkul danışmanlığı faaliyetlerinin kayıt altına alınması, bu anlamda mali denetimlerin de sıkı sıkıya yapılması gündeme gelecektir. Evet, elektronik ilan doğrulama sistemindeki olduğu gibi 2018 ve 2019'dan beri süregelen mevzuat değişiklikleriyle birlikte artık emlakçılık faaliyetleri belirli düzenlemelere tabi tutuldu. Tüm bu düzenlemeler kapsamında artık emlakçılık yapmak isteyen vatandaşlar belirli yetki belgelerinin alınmasına, belirli yeterliliklere ve belirli resmiyetlere tabi hale geldi. Tabii tüm bu sistem Vatandaşlarımıza, tüketicilere de nihai olarak düzgün ve sürdürülebilir kaliteli hizmet anlamında yansıyacağını düşünüyoruz. Artık vatandaşların da tabiriyle ayaklı emlakçılık dediğimiz dönemin aslında bir nebze sonuna geldiğimizi söyleyebiliriz hukuken. Yazdığınızda orada bir portal olacak.
Tamam, yazalım.
Oraya girmeniz lazım.
EİDS diyoruz.
EİDS, doğru.
Google'a.
Hı hı. Evet, en üstte çıktı. Ona tıklayabiliriz.
Ticaret Bakanlığı'nın sistemi olan.
Tabii ki.
Evet.
Buradan E-Devlet entegrasyonuyla TC kimlik numaranızı
Kurum olarak biz de emlakçılara denetlemelerde gitmekteyiz. Bazı şikayetler gelmektedir. Emlakçılarımız da yeni yasalara uyum sağlamak için kendilerini güncelleme yolunda hareket etmeliler. Biz DESOB olarak her türlü desteği sağlamak için gerekli bilgilendirmeleri de yapmaktayız. Son yönetmelik mesleğin gelişimine büyük bir düzen getirecek. Artık emlakçılık yönetmelikle yönetilen bir meslek haline gelecek. Kapasitesi ve kalitesi artacak.
Denizli'de resmi olarak yetki belgesine sahip veriler elinizde mevcuttur. Kaç emlakçı vardır?
Ortalama 750 civarı emlakçı var.
Tabii bu kayıt dışı emlakçılarla birlikte muhtemelen 2000-2500'ü bulur mu?
Evet, buluyor.
Aslında ciddi de bir handikap olduğunu naçizane söylemek mümkün.
Evet, EİDS ile de bunun önüne geçileceğini düşünüyorum.